Biz başladık.
Boş ver hocam biz bak. Ev- evde hiç kuş besledin mi hocam?
Başlıyor mu? Beş, beş, beş.
Beş, beş.
Yok, beslemedim hiç. Hiç düşünmedim de.
No.
Balık da istemedim, kuş da istemedim.
Balık ya kuş beslenmez mi? Ben evde baykuş bile besledim biliyor musun? Evcil baykuşum vardı.
Ben inanırım sen yaparsın.
Baykuş besledim. Kumru besledim. Kuzgun besledim. Muhabbet kuşu besledim. Ee, Sultan papağanı besledim. Cennet papağanı besledim.
Peki bakımı en kolay hangisi?
Muhabbet kuşu. Evet.
Farkı ne diğerlerinden?
Şöyle söyleyeyim. Bakımı hem kolay, küçük bir kafes istiyor. Temizliği de kolay. Çünkü hani ister istemez bir tüy problemleri, dışkı problemleri oluyor. O yüzden temizlemesi en rahat muhabbet kuşu. Ya kuşlarda büyü, ebat büyüdükçe temizleme oranı da artar. Bakımı da artar. İlgisi de artar. Yani
Tüy dökümü falan etkiliyor mu boyutta ya da cinse göre?
etkiler. Çünkü daha büyük olan kuşlar daha egzotik oluyorlar. O yüzden bakımı daha zor oluyor. Çünkü hassas oluyorlar.
Ben
Kırılgan oluyor. Bizim ekvatorumuza uygun bir kuş türü değil. Hava değişiminden çabuk etkileniyorlar. O yüzden.
bu saatten sonra beslemek istesem bir kedici olarak ben tavsiye eder misin? Çok zorlanır mıyım ya da?
Muhabbet kuşu mu?
Evet, ya herhangi bir kuş. En kolayı muhabbet kuşuysa muhabbet kuşu.
Kuş yani eğer fazla cik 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 sesinden hoşlanıyorsa
Hoşlanıyorum ama bir kedi gibi mıncırıp sevemiyoruz ya, böyle bir elle tutulur olmuyor ya.
kuş narinlik ister.
Evet işte o zorlar beni.
Onu vıcı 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 sevmen lazım. Öyle saçlarının arasında kaybolacak. Hele bir de sen kıvırcıksın ya. Deli dehşet olur.
Ben unuturum camı falan açık, o uçar gider falan. Onun korkusu da olur, perdeler.
Aa bak cama cama dikkat edeceğim. Zaten ilk aldığında hangi kuş olursa olsun eve alışmasını istiyorsan ilk önce bir perdeleri kapatacaksın. Böyle odanın tamamını görecek şekilde kafesi koyacağım bir köşeye. O bir, bir hafta iki hafta böyle şey yapacak. O evi odayı bir ezberleyecek.
Sadece bakarak.
Nereye aynen nereye uçabilirim, nereye konabilirim, nereden dönebilirim şeklinde. Genelde zaten alır almaz hadi evde uçuralım muhabbeti olduğu için direkt travma yaşıyorlar. O hem takılma oluyor hem çarpma oluyor. Konacağı yeri kestiremiyorlar. Çünkü hızlı bir kanat çırpışları var ve onu aniden durdukları zaman duramıyorlar. Genelde de çarpıyorlar.
Bir kedi gibi eve saldığında koklama işte ya da bir yerde e, anladığı ya da oraya saklanırım oraya giderim mantığı yok. Kuşlar sadece bakarak o zaman kafasından.
Yok. Aynen bakarak ilk önce odanın haritasını çıkarır. Nereye konacağım, nereye uçacağım, nereden döneceğim tarzında. Ondan sonra şey yapar, e, uçurursun.
Ben şeyi duydum, bazıları kafesten hiç çıkarmıyor. Hangisi daha doğru? Çıkarması mı, hiç çıkarmaması mı?
Kafeste çıkarması lazım. Ben mesela evet ben mesela kendim kuş baktığım zaman hiçbir zaman kafese koymadım.
Kanat çırpması için mi? Hiç çıkarmayanları da duydum çünkü gördüm.
Aynen çünkü şey alırım. Evet, bu tercih meselesi. Yani kafese koymadığın zaman da şey oluyor.
Hayvan sağlığı için.
Temizliği biraz daha zor oluyor. Çünkü kuş her uçtuğu yere pisliğini bırakabiliyor. Temizliği daha zor oluyor. O tercih meselesi ama kafese aldığımız zaman da şey yapmamız lazım.
Sık sık uçurmamız lazım eve alıştıktan sonra. Çünkü kanatları kütleşiyor. Bir müddet sonra istese de uçamıyor. Ciğerleri kaldırmıyor. Ciğerleri yağ bağlıyor. Çünkü bunlar uçan hayvanlar. Uçması gerekiyor. Biz nasıl yürüyorsak onların da uçması lazım. O yüzden bir yağlanma olayı artıyor. Çünkü durduğu yerde sürekli yiyor. Durduğu yerde sürekli yiyor. Hem akciğer yağlanıyor, hem kendi yağlanıyor. Göbek oluyor yani kısacası. Uçamıyor. Uçsa da hemen soluk soluğa kalıyor. Bu sefer de ne oluyor? Ömrü kısalıyor.
Ara ara mı uçurmak lazım yoksa kafes kapağını açalım, şey açalım da sürekli öyle işte istediği zaman uçsun gelsin.
Yani
Hangisi daha doğru olur? Alışkanlıkla alakalı herhalde biraz. Ya da kuş
alışkanlıkla alakalı. Yani ben sürekli kuşumu evin içinde görmek istiyorum diyenler var mesela. Sabah kalktığında kuşun kafesinin kapağını açıyorlar. Akşama kadar açık. Akşam kendisi acıktığı zaman, mamaya susadığı zaman kendi giriyor, yiyor.
akşam da kendisi gidip giriyormuş galiba.
Ondan sonra kuş sahipleri kapatıyor kapağını.
Hmm. Yani kuş sadece evde başka hayvan olmadığı zaman beslenir. Bir kedi, bir köpekle zor mudur bakımı?
Yani şöyle, kuş için herhangi bir problem olmaz. Ama işte kedi ya da köpeğin ebat olarak daha büyük olduğu için ona zarar verip vermemesi önemli.
Karakterle alakalı o zaman.
Yani
Bakalım. Belki beslerim yakın zamanda.
ben sana alayım hocam besleyeceksin.
Sultan papağanı istiyorum.
Tamam. Bir can daha kurtarmış oluruz en azından.
Tamam.